Ünlü çift Bodrum'da yakalandı. Ünlü oyuncu Aras Bulut İynemli uzatmalı sözlüsü Bige Önal'la tatilde yakalandı. Son olarak Çukur dizisinde kariyer hayatının zirvesini yaşayan Aras Bulut İynemli beş yıllık uzatmalı sözlüsü Bige Önal'la aşk tatiline çıktı. Bodrum'da magazin objektiflerine yakalanan Aras Bulut İynemli sevgilisiyle romantik dakikalar yaşadı. Kendilerini Bodrum'un serin sularına bırakan ikili adeta düşman çatlattı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.